Aleyna Tilki 48. Uluslararası Arhavi Kültür ve Sanat Festivali'nin kapanış gecesinde sahne aldı. Festivalin sunuculuğunu Hakan Bilgin ve Eylem Şenkal üstlendi. Şarkıcının bazı hayranlarının konseri izlemek için elektrik direklerine çıkması yürekleri ağızlara getirdi. Sahne öncesi soruları yanıtlayan Tilki, annesi Havva Öztel'in Karadeniz'de olduğunu hatırlattı.
Valla Karadeniz sahnesi olduğu için ekstra bir de heyecanlıyım. Benim anne tarafı biliyorsunuz Karadenizli. Karadeniz müziklerini de çok seviyorum. Böyle buraya özel böyle bir tane Karadeniz şarkısı da söylemek istiyorum falan işte. Öyle bayağı heyecanlıyım yani. Bir de çok büyük bir kalabalık varmış böyle. O yüzden ben de işte heyecanlıyım şu an.
Tilki, annesinin Bergen'in ikinci saygı albümünde seslendirdiği Seni Kalbimden Kovdum şarkısının çok güzel tepkiler aldığını anlattı.
Seni kalbimden kovdum. Bergen projesinde bir cover yaptı. Sesi çok güzeldi. Her zaman bir şarkı söylemesini istiyorduk. Hazır böyle bir proje gelmişken tam onluk bulduk, söyledi. Çok da güzel gidiyor. Böyle gittiğim yerlerde falan böyle çalıyor bazen, radyolarda falan duyuyorum. Seviniyorum yani, güzel gidiyor, maşallahı var.
Aleyna Tilki, Karadeniz seyahatini uzatacağını söyledi.
İlk defa geldim ama yani Karadeniz'in doğası gerçekten yani bambaşka ya. Biz ekstra hatta kalacağım, uzatacağım burada birkaç gün.
Bir de Karadeniz şarkısı söyleyecekmişsiniz galiba.
Aynen.
Hangi parça?
Şeyi çok seviyorum ben, Haydi Gidelim'i çok seviyorum. Onu bayağı böyle tulumla falan, tulum sesine de bayılıyorum zaten. Onu böyle bayağı güzel söyleyeceğim yani.
Amerika'nın ünlü bir müzik dergisine röportaj veren 22 yaşındaki şarkıcı yaşadığı gururu paylaştı.
O çok benim için özel bir proje şeydi, röportajdı. Çünkü ilk Cool elçisi olduğumdan dolayı benimle röportaj yaptılar. Yani işte kendi hayallerinin peşinden giden genç kadınlara örnek teşkil eden bir röportajdı aslında. O yüzden hani çok gururlandım ve mutlu oldum ve aslında hepimize büyük umutlar da verdi. Vermeye devam ediyor yani kariyerim.
Tilki, İngiliz şarkıcı Dua Lipa ve Selda Bağcan'dan gördüğü desteğe dikkat çekti.
Gerçekten öyle. İlk işte şarkımı Dua Lipa yazmıştı biliyorsunuz. İngilizce şarkımı. Diplo ile birlikte. O da çok güçlü bir kadındı. Yani kariyerimde güçlü kadınlar olmadı değil. Selda Bağcan zaten varlığıyla, hani varoluş olarak bana zaten çok güç veren bir kadın. Yanımda olmasa bile ki üstüne bir de bana destek veriyor.
O benim için çok çok keyifli bir şey.
Aleyna Tilki yeni piyasaya çıkaracağı şarkısının çok dertli olduğunu açıkladı.
Vallahi 1-2 aya albüm çıkacak zaten ama 1-2 ay önden bir şarkı vereceğim. İki şarkı arasında kaldım. İkisi de bitti. Birisi çok derdo. Birisi çok dans şarkısı. Sanırım kendim derdi olduğum için derdi olanı vereceğim. <laughs> Hani önden sözleri falan yani böyle bayağı yani. Hani böyle klibini falan da böyle hani ağlatacak modda çekeceğim yani hani.
Nerede çekeceksiniz peki?
Nerede çekeceğimi söylemeyeyim ama yani hani normalde sürreal klipler çekiyorum ya, yine ister istemez benim klibim sürreal bir klip olacak ama hani böyle birazcık dramatik ve böyle ağlatan damardan bir klip çekeceğim yani.
Genç şarkıcı bomba bir düet çalışmasına imza atacağını da ifade etti.
Bir tane collaboration'ım var Türkiye'de biriyle. Düetim var. O da bir 2-3 aya çıkar. O da bayağı bir <laughs> güzel bir şey olacak gibi geliyor. Sonrasında albüm geliyor zaten.
Onu söyleyemiyor muyuz?
Onu da söyleyemem. O da bomba bir proje yani.
Serdar Bağcan değil, değil mi?
Yok, o değil. <laughs> Ama çok bomba bir proje gelecek onda da. Öyle yani güzel şeylerim var, featuringlerim falan da var.
Aleyna Tilki geçen günlerde iddialı bir pozunu yayınlamış ve attığı şu tweetle de Türk toplumunun muhafazakarlığının sahte olduğunu belirtmişti. Son fotomu muhafazakarlık adı altında eleştirenler, hiçbiriniz muhafazakar falan değilsiniz. Eğer algınız bir önceki gün bir Türk kadını olarak verdiğim röportajı değil, son fotoğrafıma reaksiyon veriyorsa sizin ilgi alanınız başarı değil, benim iç çamaşırımdır.
Çünkü gerçek değil, dediğim gibi yani hani sahte muhafazakarlar. Çünkü bir gün öncesinde haberimi çıkartıyorum. Ondan öncesinde işte şarkı söylerken videomu paylaşıyorum. Kimsenin bir şeye reaksiyon hani gösterdi yok. Sadece adam akıllı tipler, röportajımı görenler falan. Hani tebrik etmişler, beğenmişler. Ama diğer fotoğrafı paylaşıyorum. Herkes bir anda konuşuyor. Çok değişik bir kitle. Ben de gerçek olmadıklarını ve sahte olduklarını düşündüm bu muhafazakarlığın. Madem o kadar hani mükemmel, muntazam bir insanlar, o zaman röportajıma da aynı yorumu yapsalar diye düşündüm. O yüzden yani onlarla beraber bir iç çamaşırı partisi <laughs> yapayım demiştim yani. Hani hak ettiler yani. Hani öyle yani. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. İyi sahneler diliyoruz.
Çok sağ olun.
Festival sonrası Rize'ye gidip Samistal Yaylası'na çıkan şarkıcı, yün çorap ve kara lastik giyip kafasına da poşu bağladı. Eline tabanca alıp ateş eden şarkıcının Bang Bang notuyla yayınladığı videoya sosyal medyadan tepki yağdı. Çok sayıda çocuk hayranı olan Tilki'nin bu hareketinin kötü örnek olduğu ve şiddete karşı yaptığı paylaşımlarla da çeliştiğine vurgu yapıldı.